Evet, A M T tweeter dediğimiz tweeter şu şekilde. Yani standart dome tweeter'lara göre daha farklı bir sistemi var. Üstünde ince bir diyafram bulunuyor. <clears throat> Bu diyafram hava hareketlerini sıkıştırarak daha net, daha keskin tizler elde etmemizi sağlıyor. Standart dome tweeter'larda ses biraz daha yumuşak olur. Ee, aynı zamanda standart dome tweeter'larda şöyle bir şey, yüksek ses seviyelerinde artık tizler, e, <clears throat> yumuşak ses sağladığı için distortion vaziyete dönüyor. Yani daha kirli bir ton haline alıyor. Bunlar da tabii ki rahatsız edici boyuta varabiliyor. Ama A M T tweeter'larda kesinlikle, e, sesi daha keskin bir şekilde alabiliyorsunuz. Özellikle tiz sesleri ve daha sustain, yani daha uzatılmış tizlere kavuşabiliyorsunuz. E, bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. A M T tweeter'ların, e, montajı hususundan da bahsetmek istiyorum size. E, tabii ki bu tweeter'ın üzerinde herhangi bir, e, kapasitör bulunmamakta. Bunun kapasitörünü mecbur sizin almanız gerekiyor. O kapasitörü de, e, özellikle elektronikçilerden temin edebilirsiniz. Yani çok kapsamlı elektronikçilerde bulunur. M K T tipi film kapasitörü olacak. Yani, e, bipolar deniyor. Artı ve eksi kutubu fark etmeyecek. Tabii ki siz bunu aracın tesisatından gelen kabloya monte edeceksiniz ilk önce kapasitörün bir ucunu. Diğer ucunu da tweeter'ımızın artı ucuna takacaksınız.
Nötr tarafa, yani eksi tarafa herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Doğrudan aracın e, eksisinden gelen, yani teypten gelen eksi kabloyu doğrudan tweeter'ın eksisine bağlıyorsunuz. Böylece hoparlörünüz hasar almamış oluyor. Yani önlerinde üç nokta üç mikrofaradlık bir tweeter e, kapasitörü bu işi fazlasıyla çözecektir. Dediğim gibi M K T tipi film kapasitör kullanırsanız sizin için uygun bir seçim olur.